Unkapanı borsası fena karıştı.
Zaten çoktan batıyordu o şirket. Gönül sayfamda bir aşk hikayesi olmasaydı personelin maaşını bile dağıtamazlardı.
Hangi şirket battı?
Yani alan kişiler, bilmiyorum, ufak bir e, kapak değişiklik, değişikliğiyle tekrar piyasaya sürebilirler mi? Ki sürerler.
Kimler satılığa çıktı?
Bir ayrılık şarkısı seç. Elimi kolumu gözümü bağladın. Yalancı şahidimdir ay beni. Söyleyin bir daha anmasın benim adımı.
Unkapanı borsası ne zaman düzelecek derken her hafta bir şokla karşılaşıyoruz. Şoka giren yalnızca biz olsak iyi. Sanat dünyası da en az bizim kadar şokta. Satışa çıkmışlar, haberleri yok.
Hakikaten mi? Benim albümüm Universal satıyorlar mıymış?
Haber magazin farkı bu olsa gerek Teoman. Daha önce çalıştığın Universal müzik firması batıyor, oradan çıkardığın albümler icralık oluyor. Yakında Beyoğlu üçüncü İcra Müdürlüğü tarafından satışa çıkartılacak, haberin yok. Şimdi ne yapacaksın?
Aa, ben hemen onu bir araştırayım bakayım. Hiç haberimiz yokmuş o işlerden.
Telif haklarını alırsın artık.
Alır mısın kendi telif haklarını kendi?
Ucuzsa alırım valla.
Vallahi ucuz mu bilemeyiz. Sen bu konuyu en iyisi bir araştır. Bak Kayahan her şeyi biliyor. Satamazlar.
Yok, satamazlar, öyle bir şey yok. Çünkü onların hepsi bana ait mülkiyetleri.
Bu kadar kesin konuşuyor ünlü sanatçı Kayahan. Peki şirketin batacağından haberi var mıydı acaba? Şirketi ben ayakta tuttum.
Zaten çoktan batıyordu o şirket. Gönül sayfamda bir aşk hikayesi olmasaydı personelin maaşını bile dağıtamazlardı.
Tabii şirketin batmasıyla birlikte icrada açık arttırmayla satışa çıkartılan sanatçılar yalnızca Kayahan, Teoman'la sınırlı değildi. Kimler yoktu ki bu listede? İbrahim Tatlıses, Ebru Gündeş, Ajda Pekkan, Serdar Ortaç, Çelik, Muazzez Ersoy, daha kimler kimler.
Hikayesi bu.
Vahim bir durum.
Alan kişiler, bilmiyorum, ufak bir e, kapak değişikliği, değişikliğiyle tekrar piyasaya sürebilirler mi? Ki sürerler ya da öyle bir şey düşünülürse yapabilirler.
Gerçekten vahim bir durum. Yarın icra yoluyla satışa çıkacak albümleriniz piyasada satışa çıkartılabilir. Olmaz öyle şey.
Şarkıların zaten sadece albümde okunmuş hakları plak şirketlerinindir. Yeni bir okuma, yeni bir düzenleme yaparsanız o haklar bizimdir.
Nasıl yani?
Yani parçaların asıl sahibi kimse onlarındır. Plak şirketi sadece albümdeki kullanım hakkını bir kere mahsus olmak üzere alır. O da şu anda Universal battığı için bundan sonra e, onları kullanamaz. Dolayısıyla da en iyi de e, en iyi de sanatçılar o hakkı savunur. Biz alırız ve hakları da bizim olur.
Ne diyelim? Öyle diyorsan öyledir Çelik. Haber magazin olarak Unkapanı borsasında nelerin olup bittiğini tarafsız, ilkeli haberciliğimizle ekranlara taşımak bizim görevimiz. İnşallah bu işin sonu tatlıya bağlanır da hiçbir sanatçı mağdur olmaz.